Şanlıurfa merkezli 3 ilde uyuşturucu satıcılarına yönelik jandarmanın düzenlediği operasyonda 81 şüpheli gözaltına alındı. Şanlıurfa İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube ekiplerinin koordinasyonunda uyuşturucu madde kullanımı ve satışının önlenmesine yönelik kent genelindeki çalışmalar devam ediyor. Bu çerçevede operasyona katılan 808 jandarma personeline İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Mücahit Avkıran, belirlenen adreslere operasyon talimatı verdi. Ekipler Şanlıurfa, Mersin ve Gaziantep'te belirlenen 81 adrese eş zamanlı operasyon düzenledi. Operasyon çerçevesinde bazı yollarda da uygulama yapıldı, araçlar arandı. Jandarma Özel Harekat ekiplerinin de destek verdiği operasyonda bazı evlere koçbaşı kullanarak giren ekipler, uyuşturucu sattıkları iddiasıyla 81 şüpheliyi gözaltına aldı. Adreslerde dedektör köpek yardımıyla yapılan aramalarda 12 kilogram eroin, 10 kilogram esrar, 100 gram metamfetamin, 2 uzun namlulu silah, 19 ruhsatsız tabanca, 18 av tüfeği, bu silahlara ait 485 mermi, 10 kök kenevir, 100 gram kenevir tohumu, 7 uyuşturucu kullanma aparatı, 2 hassas terazi, 2666 paket gümrük kaçağı sigara ve 34 elektronik sigara ile uyuşturucu satışından elde edildiği değerlendirilen 48.600 lira ele geçirildi.
Bu kökünü kurutma operasyonlardan bir tanesini daha başarılı bir şekilde sonuçlanması vesilesiyle sizlerle bir arada bulunuyoruz. Değerli arkadaşlar, Şanlıurfa İl Jandarma Komutanlığı'nca uyuşturucu madde kaçakçılığı suçlarına yönelik olarak düzenlenen kökünü kurutma operasyonu kapsamında, ki bu dördüncüsü oldu Urfa'da. Dördüncüsü oldu. Gaziantep, Mersin, Şanlıurfa illerimizi kapsayan bir operasyonda ilimiz 13 ilçe, 81 ayrı adreste ve 81 şüpheliye yönelik bu sabah itibariyle 808 personelimizin katılımıyla eş zamanlı bir operasyon gerçekleştirilmiştir.